Son dakika Beşiktaş haberi, işte Kartal'ın ikinci transferi. İngiltere'den geliyor. Son dakika Beşiktaş transfer haberi, Trendyol Süper Lig'de kötü gidişata dur demek isteyen Beşiktaş'ta flash gelişmeler yaşanıyor. Üst üste alınan kötü sonuçlar sonrası siyah beyazlı yönetim düğmeye bastı. Devre arası transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdüren Kartal, Svensson sonrası ikinci transferini yapmaya hazırlanıyor. Beşiktaş, Chelsea'de forma giyen yıldız oyuncunun transferini bitirmek için harekete geçti. İşte o isim ve tüm detaylar. Trendyol Süper Lig'de kötü gidişata dur demek isteyen Beşiktaş'ta flash gelişmeler yaşanıyor. Üst üste alınan kötü sonuçlar sonrası siyah beyazlı yönetim düğmeye bastı. Devre arası transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdüren Kartal, Svensson sonrası ikinci transferini yapmaya hazırlanıyor. Beşiktaş, Chelsea'de forma giyen yıldız oyuncunun transferini bitirmek için harekete geçti. İşte o isim ve tüm detaylar. Beşiktaş Başkanı Hasan Arat, yapılan eleştiriler hakkında konuştu. Arat, bir panik havası yaratıp kimse beni menajerlerin kucağına itemez. Hepsi kapıda bekliyor. Ama açık söylüyorum, bu oyuna gelmemiz söz konusu olamaz, dedi. Avrupa'da transfer döneminin biteceğini de hatırlatan Arat, bir hafta boyunca Türkiye'nin şansı var, ifadelerini kullandı. Beşiktaş için Brezilya basınından flash bir iddia geldi. Globo'da yer alan habere göre, siyah-beyazlı kulüp, Sao Paulo forması giyen yıldız futbolcu James Rodriguez'i gündemine aldı. Kartal'ın, otuz iki yaşındaki Kolombiyalı on numaranın menajeriyle temasa geçtiği ve oyuncunun da Brezilya'da mutlu olmadığı, ayrılmak istediği yazıldı. Sao Paulo ile iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunan James Rodriguez, bu sezon on dört maçta forma giyerken iki gol ve iki asist kaydetti. Daha önce Porto, Real Madrid, Bayern Münih ve Monaco gibi büyük kulüplerde oynayan James Rodriguez, kariyeri boyunca sakatlıkları sebebiyle yüz yirmi altı karşılaşmada takımlarını yalnız bıraktı. Ara transferde sadece Jonas Svensson'u kadrosuna katan Beşiktaş'ta Malang Sarr, stoper takviyesinde listenin başındaki yerini koruyor. Kulübüyle bir nokta beş yıllık sözleşmesi bulunan Fransız futbolcu, şu ana kadar Avrupa'dan istediği teklifi alamadı. Siyah beyazlılar ise yirmi beş yaşındaki oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. Avrupa'da ara transfer dönemi bu akşam bitecek. Sarr başka kulübe gitmezse Beşiktaş hem oyuncu hem de kulübüyle pazarlıklara başlayacak. Ayrıca Nottingham Forest'ın kaptanı Joe Worrall için nabız yoklayan Beşiktaş, beş milyon euro bonservis talebiyle karşılaşınca geri adım attı. Siyah beyazlıların sonuç alamadığı bir diğer isim ise Gabriel Paulista oldu.
Yöneticiler, Valencialı oyuncu için Atletico Madrid'in devreye girmesiyle hedefine ulaşamadı.